Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Çünkü Doctor Who'nun altmışıncı yıl özel bölümünün ilk fragmanı az önce çıktı. Yani hala çok heyecanlıyım. Fragmanı defalarca kez izledim. Yıllardır sanki üzerimizde bir ölü toprağı vardı Doctor Who fanları olarak. O ölü toprağını aldı, yıktı, geçti fragman. Çünkü neden? Russell T. Davies yazarlığıyla beraber David Tennant, Catherine Tate gibi isimler Doctor Who'ya geri dönüyor. Her ne kadar bu geri dönüş üç bölümle kısıtlı olsa da yine de çok güzel bir haber. Çünkü David Tennant doktorluğundan hiçbir şey kaybetmemiş. Yani yıllar önce neyse bugün de aynı performansı canlandırmış. Müthişti fragmanda. Ve bugünün de başka bir önemi var. Bundan tam on yedi yıl önce David Tennant doktor rolüyle karşımıza çıkmıştı. Yani Doctor Who fanları olarak özel ötesi bir gün oluyor. Çok heyecanlıyım dediğim gibi. Şimdi sizlerle beraber Doctor Who altmışıncı yıl özel bölümünün fragmanını inceleyeceğiz. Çok güzel detaylar var. Kafamızı karıştıran detaylar var. Sadece gerçek Doctor Who fanlarının anlayabileceği güzel, hoş nüanslar var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle altmışıncı yıl özel bölümüyle ilgili biz bu zamana kadar neler biliyoruz? Hemen onları özet geçelim. Fragmanı bugün çıktı ama maalesef ki on bir ay sonra, yani Kasım iki bin yirmi üçte çıkacak özel bölümler. üç saatlik bölümler olacak ve üç bölümden oluşacak. Yani tabii ki de yeni doktorumuzu göreceğimiz e, yeni sezonlar gelecek, Doctor Who devam edecek ama bu altmışıncı yıl özel bölümünün şerefine üç tane bölüm olacak. Biliyorsunuz ellinci yıl özel bölümünü yapmışlardı. O çok güzeldi. O sadece tek bir bölümden oluşuyordu. Şimdi üç tane ayrı bölüm ve üçer saatten oluşacağı söyleniyor. Doctor Who'nun bu bölümü her zaman olduğu gibi B B C'de yayınlanacak ama dünya çapında Disney Plus'ta da yayınlanacak. Yani biz Türkiye'de Disney Plus'tan izleyeceğiz. Tahminime göre de bütün dünyayla aynı anda yayınlanır. Yani korsan siteleri geze geze bölüm bulmaya çalışmayacağız. Disney Plus'tan çok rahat bir şekilde izleyebileceğiz. Bu da ayrı bir haber. Sadece on bir ay beklemesi var. Yani işin en can sıkıcı kısmı bu. Hele ki bu fragmanı izledikten sonra. altmışıncı yıl özel bölümünde en star konuk oyuncu şüphesiz Neil Patrick Harris'tir. Yani kendisi muhtemelen villain, yani kötü adam rolünde oynayacak. Onun dışında Catherine Tate dönüyor demiştim, David Tennant dönüyor demiştim. Fragmandan anladığımız kadarıyla Donna'nın annesi de dönüyor. Fakat söylentiler arasında Donna'nın dedesi olan Wilfred de döneceği söyleniyordu. Hatta I M D B'nin sayfasında da var ama fragmanda koymadılar. Onu neden koymadılar bilmiyorum. Belki de ikinci fragman çıktığı zaman onu oraya yerleştirecekler. Bu kadar bomba bunlara şimdilik yeter demişlerdir. Orasını bilmiyorum. Yani çok özel konuklar olacak.
Aynı zamanda fragmandan gördüğümüz gibi Ruth Madeley de bu bölümde yer alacak. Kendisi Russell T. Davies'in Years and Years dizisinde Rosie karakterini çok başarılı bir şekilde canlandırıyordu. Herhalde oradan bildiği, tanıdığı için Russell T. Davies senaristliğini kullanmış, hemen aracılıklarını yapmış ve Ruth Madeley'i de özel bölümde oynatacak. Şimdi hemen fragman incelemesine, fragmana geçelim. Arkadaşlar, yani <laughs> gerçek bir Doctor Who hayranıysanız bu fragmanı izleyip de heyecanlanmamanız gerçekten şok edici olur. Çok üzücü de olur. Yani dediğim gibi ölü toprağına attılar üstümüzden ya. Ben şu an inanılmaz gaz durumdayım. Yani çünkü son zamanlarda Doctor Who, Doctor Who olmaktan çıkmıştı. Zaten Russell T. Davies'in gitmesiyle dizi yepyeni bir boyut aldı. Moffat sağ olsun mahvetti diziyi. Daha sonra giderek kötüleşti, giderek kötüleşti. Artık Doctor Who'ya karşı ne bir heyecanımız kalmıştı, ne böyle yeni bölümleri bekler hale gelmiştik. Şimdi yani David Tennant etkisi mi bilmiyorum ya da Russell T. Davies etkisi mi bilmiyorum ya da Catherine Tate etkisi mi bilmiyorum. Ama fragman beni inanılmaz heyecanlandırdı. Eminim siz de Doctor Who'yu çok seviyorsanız benim gibi, yani sizin de heyecanlanmamanız imkansız. Şimdi fragman incelememi yaparken tabii ki de şey demeyeceğim. Aa güzeldi, çok heyecanlandırdı falan demeyeceğim. Fragmanlardaki detaylardan tek tek bahsedeceğim, gözüme çarpan, birçoğunuzun bilmeyeceği ya da fark etmeyeceği şeylerden bahsedeceğim. Çünkü hiç mütevazı olamayacağım. Kendimi Doctor Who Türkiye Şube Başkanı gibi hissediyorum ben. Ordinarius Profesör Doçent Doctor Who Eda Söğütlü. Yani bir Doctor Who hayranı gözünden fragmanı incelemek istedim bu videomda. Bakalım nelere takılmışım, neler dikkatimi çekmiş ve sizle neler paylaşacağım. Hep birlikte şimdi fragmana geçelim. Gönül isterdi ki bir anda fragman oynasın. Ben durdurup durdurup anlatayım ama ne yazık ki telif hakları sıkıntıları var. Yani telif yemeden bu videoyu çekebilmem lazım. Zaten siz de benim gibiyseniz defalarca izlemişsinizdir fragmanı. O yüzden söyleyeceğim şeylere çok da yabancı kalmazsınız. Tek tek başlayalım. Sürekli başlayalım diyorum ve kendimi fragmanı heyecanla şey yaparken, betimlerken buluyorum. Ama söz, şimdi başlıyoruz. İlk olarak fragmanın temel konusu Donna'nın doktoru tekrar hatırlayıp hatırlayamayacağı üzerine kurulmuştu. Yani biz merak ediyorduk. Evet, Donna dönecek. Hem de onuncu doktorla birlikte dönecek. Ama yani bunlar tanışmadan önce mi geçecek bu konu? Yoksa tanıştıkları zamanlar, beraber seyahat ettikleri zamanlardan bir kesit mi olacak? Ya da Donna'nın bütün her şeyi unuttuktan sonrasını mı anlatacaklar diye merak ediyorduk. Bu fragmanla kesinleşti ki Donna hafızasını kaybettikten sonra ve doktorla yolları ayrıldıktan sonra geçecek bütün hikaye. Çünkü yani Donna evlenmişti en son, kazık kadar çocuğu olmuş. Ona da birazdan geleceğiz. Ee, bayağı bir zaman sonrasını anlatıyor. Sadece şu kısım birazcık bende hayal kırıklığı yaşattı. Yani hayal kırıklığı demeyelim de tam olarak daha özgün ve yeni bir şey beklerdim.
Dördüncü sezonun sonunda biliyorsunuz işte Donna'nın hafızası yerine gelecek mi, gelmeyecek mi, doktoru hatırlayacak mı, hatırlamayacak mı, hatırlarsa beyni yanar, şöyle olur, böyle olur konusunu biz zaten işlemiştik. Yani umarım farklı bir şekilde işlerler. Yoksa birazcık dördüncü sezonun ekmeğini yemiş gibi olur ve bu da bizde birazcık sıkıcı geçebilir. Bilemiyorum. Bir yandan da Donna'nın doktoru hatırlamaması lazım ama birçok fragman kesitinde onları birlikte koşarken, el ele koşarken falan görüyoruz. Yani onu nasıl yapacaklar? Donna doktoru hatırlayacak ama bir şey olmayacak mı? Yoksa hiç hatırlamadan mı onunla gezecek? Yani Skinny Man diyordu, ona sesleniyordu. Annesi doktoru saklamaya çalışıyordu. Öyle komik bir sahne vardı fragmanda. Oraları ne yapacaklar bilmiyoruz. Sadece şimdiden anladığımız kadarıyla Donna'nın doktoru hatırlamaması gerektiğini fragmanda bize iyice tekrar hatırlattılar. Bakalım o konuyu nasıl işleyecekler. Skinny Man demişken fragmanda daha önce duyduğumuz şeyleri tekrar duymamızın bizi coşturması. Yani David Tennant Allons-y dediğinde kaç kişi acaba tüyleri diken diken olmuş, hatta gözleri yaşarmış bir şekilde, benim gibi manyak değilse bilmiyorum artık. Böyle izledi fragmanı. Yani o Allons-y'yi duydum ya, tamam dedim ya, sanki e, yıllar öncesine gittim yeniden ve Doctor Who'nun işte üçüncü dördüncü sezonu çıkacakmışçasına heyecanlı buldum kendimi. O yüzden fragmanlardaki bu tanıdık nüanslar da hoşuma gitti. Şimdi vereceğim bilgiyi eğer Doctor Who'nun azılı fanlarından biri değilseniz bilmeniz imkansız. Hatırlarsanız fragmanda ufak bir böyle Yoda gibi, ayıcık gibi bir e, yaratık vardı ve orada kızla konuşuyordu. Kıza işte şeyler geliyor, yaratıklar geliyor falan filan diyordu. Bu karakter arkadaşlar sadece Doctor Who'nun çizgi romanlarında olan bir karakter. Adı da Beep the Meep. Şimdi söyleyeceğim şey birazcık spoiler sayılabilir. Fakat yani Doctor Who yapımcıları da biliyor ki çok koyu Doctor Who fanları zaten Beep the Meep'in kim olduğunu biliyor. O yüzden aşırı derecede bunu saklayacaklarını ya da bölümün en büyük twistinin bu olacağını zannetmiyorum. O yüzden açıklıyorum. Beep the Meep ne kadar tatlı duruyor değil mi arkadaşlar? Gözleri kocaman, böyle ufacık oyuncak ayıcık gibi. Fakat kendisi sadece Doctor Who çizgi romanlarında olan bir karakter ve kendisi aslında kötü niyetli bir uzaylı arkadaşlar. Yani siz onun o şirinliklerine, o tatlılıklarına aldanmayın. Kendisi bayağı cinayete meyilli, kötü bir yaratık ve e, muhtemelen bölümde bunu twist olarak kullanacaklar. Yani fragmanda çok şeker. Hani az buz Doctor Who izleyen, hiç çizgi romanları hakkında bilgisi olmayan birisi onu iyi tarafta zannedebilir. Fakat kendisi kötü bir yaratık. Yani bir Dalek kadar olmasa da Doctor Who'nun kötü niyetli düşmanlarından bir tanesi. Onu da gördüğümde aşırı sevindim çünkü hiç böyle bir bilgi duymamıştım, görmemiştim, okumamıştım. Sadece ilk fragmanda gördüm. Önce bir afalladım, böyle şey dedim. Beep the Meep mi bu falan dedim.
Bir kez daha fragmanı izledim ve tamam dedim yani. Zaten benim gibi birkaç kişi de bunu hemen anlamış, düşünmüş. Beep the Meep arkadaşlar altmışıncı yıl özel bölümünde olan uzaylılarımızdan bir tanesi olacak. Kötü niyetli demişken, kötülük demişken dediğim gibi altmışıncı yıl özel bölümünün starı olan Neil Patrick Harris'in karakterinden birazcık bahsedelim. Onunla ilgili ne Doctor Who yapımcıları, ne internet siteleri, ne de I M D B bir açıklama yapmadı. Yani onun bize adını ve hikayesini vermediler. Kim olacağı tamamen bir merak konusu. Fakat fragmanlardan anladığım kadarıyla onun hakkında birazcık bilgi vereceğim. Tabii ki de bu yanlış olabilir. Ben sadece fragmanı yorumluyorum. Çünkü elimizde bir veri yok, bir bilgi yok. Anladığım kadarıyla kendisi zaten kötü tarafta ve sanki Cyberman'leri yaratan adam gibi böyle kafası iyi çalışan ama kafası kötülüğe çalışan bir adam rolünde olacak. Çünkü aynı Cyberman'ler gibi Cyberman'ler formunda bir robotumsu bir şey yapıyorlar ve sinek mi böcek mi kafaları da böyle garip bir şekilde onların sadece bir tane değil birden fazla yaratıldığını görüyoruz ve bir sokakta onların bayağı ateş ettiklerini, savaştıklarını görüyoruz. Yani birazcık Cyberman istilası konusuna benzer bir konu e, bence ele alınacak ve bunların da başı, hani nasıl Doctor Who'da ikinci sezonda tekerlekli sandalyede Bill Gates gibi bir abimiz vardı ya, Cyberman'lerin yaratıcısı. Onun gibi sanki bir karakteri oynayacak bunların hepsinin e, şey olarak başkanı, yaratıcısı olarak. Daha onunla ilgili pek bir bilgi vermediler. Sadece ilk teaser'dan ve bu fragmandan anladığımız kadarıyla birazcık da böyle mistik şeylere özenen mi diyeyim, sihirbazlıkları seven, hokkabazlıkları seven bir adam mı diyeyim? Çünkü e, birazcık garip de bir karakter. Dümdüz bir adam değil. İşte ben bunları yaratacağım ve dünyayı istila edecekler gibi bir adam da durmuyor. Kafasında şapkası, elinde bastonu e, ve işte bu premier açılışı falan diye bu bir sirkte çalışıyor sanırım. Bir sihirbazlıkla ilgili bir ilgi alanı var sanırım. Bununla ilgili hiçbir bilgi vermedikleri için sadece yorum yapabiliyoruz. Fakat gerek Neil Patrick Harris'in muhteşem oyunculuğu ve bence bu karakteri daha izlemeden fragmanlardan anladığım kadarıyla oturtmuş yani. Onun muhteşem oyunculuğuyla ilgi çekici bir karakterse eğer çok zevk alacağımızı, hatta yani sadece üç bölümde kalmayıp ileride Doctor Who sezonlarında da görmek isteyeceğimiz bir kötü adama dönüşeceğe benziyor. Daha henüz emin değilim ama fragmanlarda Neil Patrick Harris'in performansına bayıldım. Şimdi fark ettiğim zaman benim böyle kalbimi ısıtan bir detaydan bahsetmek istiyorum. Fragmanda biz Donna'nın kocasını görüyoruz. Donna'nın kocası da aynı adam oynuyor yine. Yaşlanmış, birazcık daha cool bir tarz, karizma bir tarz oluşturmuş kendine. Donna'nın kocası ve bir tane siyahi bir kız görüyoruz. Saçları da kıvırcık. Kim o arkadaşlar? O Donna'nın kızı. Ve adı ne biliyor musunuz? Rose.
Allah'ım. Yani evet, Donna hiçbir şey hatırlamıyor geçmişe dair. Fakat kızının adını Rose koyması sizce yani tesadüf mü? Buna inanmamı kimse bekleyemez benden herhalde. Hani üçüncü sezonda Doktor Chameleon arka kendi bütün kişiliğini koymuştu ve bir insan formuna dönüşmüştü. Orada rüyalar görüyordu ve günlüğüne Rose'un resmini çizmişti, hatırlıyor musunuz? Sanki onun gibi bir şey oldu. Yani geçmişten bir isim hatırlıyorum ve ismi de çok beğendim ve ben onu kızıma koydum gibi bir hikaye kesinlikle çıkacak oradan, onu düşünüyorum yani. Ve bütün yoldaşlar arasında biliyorsunuz Donna ve Rose arasında daha değişik bir iletişim vardı. Yani mesela dördüncü sezon finalinde Rose'un Donna'yı bulması, ona yol göstermesi. Daha sonra Donna'nın onuncu Doktor'un Rose'u ne kadar sevdiğini bildiği için ona böyle hani hatta şey demişti. Evet doktor, her şey çok kötü ama Rose geri geldi, bu iyi bir şey değil mi demişti ve doktor o zaman sevinmişti. Böyle müthiş bir sahne vardı. Yani Donna da doktorun Rose'a ne kadar değer verdiğini biliyor. O yüzden onun aklında kalması, hafızasına yer edinmesi çok tatlı bir detay. Kızına Rose adını vermesi. Ama benim en çok merak ettiğim şey, doktor biliyorsunuz Donna'nın kızıyla karşılaşıyor. Öyle sahneleri var ve kızın adını ilk öğrendiğinde vereceği tepkiyi ben çok merak ediyorum. Yani umarım bu malzemeden bir şeyler yaparlar, bundan bir şey çıkartırlar. Çünkü mesela ellinci yıl özel bölümünde Billie Piper'ın kendisi geldi ama Rose olarak gelmedi. Onu kullanmadılar, interface olarak kullandılar. Sadece bir Bad Wolf adı geçince böyle doktor bir aa Bad Wolf mu diye şaşırdı. Böyle geçiştirip gittiler. Bunda Billie Piper bile yok. Sadece Rose'un adı var yani. Bari bunu işlesinler istiyorum. Çünkü ben onuncu Doktor ve Rose'u ayrı seviyorum. Yani Doktor'u sevgimin üstüne bir de onuncu Doktor ve Rose sevgim var. Yani çok merak ediyorum. Bakalım bu Donna'nın kızıyla olan, adının Rose olmasıyla olan muhabbetten bir şeyler çıkartacaklar mı? Dediğim gibi Donna'nın ailesini görüyoruz tamamen. Donna'nın annesini fragmanda gördük. Kızını gördük, kocasını gördük. Wilfred'i göremedik ama I M D B'de yazıyor ve herkes geleceğini söylüyor. Muhtemelen onu da göreceğiz. Bütün Donna ailesini göreceğiz. Kocasını hatta daha da çok göreceğiz. Çünkü şöyle bir şey var. Birincisi bir sahnede Donna'nın annesi ve kocasını muhtemelen TARDIS'in içerisi orası. TARDIS'in içerisi değilse yine maceranın merkezinde olan bir yer, yangınlı mangınlı bir yer. Orada fragmanda çok hızlı bir şekilde görüyoruz. Ve fragmanda kırmızı bir dükkan görüyoruz. Burası muhtemelen Neil Patrick Harris'in oynayacağı karakterin dükkanı. Oraya siyahi bir adam giriyor. O acaba Donna'nın kocası mı? Yoksa fragmanda çok hızlı bir şekilde gördüğümüz elinde makinalı tüfek olan polis mi asker mi ne olduğunu bilmediğimiz karakter mi bilmiyoruz. Eğer Donna'nın kocasıysa aslında hikayenin merkezinin Donna'nın ailesi olması sebebiyle doktorun onların yanına gelmesi daha da mantıklı bir hal alacak. Ama dediğim gibi o asker midir, polis midir, kim olduğunu bilmiyoruz. Onu çok hızlı bir şekilde geçtiler. Onun ne adı var ne sanı var. Bir de nedense bilmiyorum, o dedim ya polis midir, asker midir ne olduğu bil-, bilinmeyen birisi. Sanki onunla Rose arasında bir şey yapacaklar. Bu Sadece his. Bununla ilgili hiçbir delilim yok ama sadece hissiyat dediğim gibi. Sanki onların arasında da bir ufak bir yandan aşk hikayesi işleyecekler. Ama dediğim gibi bu sadece bir his. Ve fragmanın sonunda da yeni doktorumuzu görüyoruz. on dördüncü doktor olmasına rağmen aslında on beşinci doktor olacak olan doktorumuzu görüyoruz. Çünkü şunu açıkladılar. David Tennant eski versiyonuyla onuncu doktor haliyle geri dönmeyecek. Bir rejenerasyon geçirecek. İşte Jodie Whittaker'dan sonra zaten David Tennant olmuştu, bunu görmüştük. Ondan sonra on dördüncü doktorumuz olarak yeniden David Tennant'ın yüzünü görüyoruz. Ve üç bölümün ardından ne yazık ki David Tennant ayrılacak, on beşinci doktora kavuğunu teslim edecek. Fakat fragmanda on beşinci doktorumuza dair herhangi bir yeni bir detay göremedik. Yani ilk teaser'da yayınladıkları sahneyle bu sahne aynı. Sadece şaşkın ve burada neler oluyor tarzında bir duruşu var. Ona dair hiçbir şey açıklamadılar. Ama acelesi yok, zaten yeni doktorumuz o artık, onunla ilgili birçok şey göreceğiz. Bakalım altmışıncı yıl özel bölümünde David Tennant'ın gidişini ve on beşinci doktorun gelişini nasıl bağlayacaklar? Arkadaşlar bir de ben neden çok seviniyorum biliyor musunuz? Sadece David Tennant'ın yeniden doktor olarak dönmesinden ya da çok sevdiğim bir yoldaş olan Donna'nın dönmesinden değil. Russell T. Davies dönüyor arkadaşlar. Yani bu zamana kadar içimize işleyen Doctor Who sahnelerini yazan, bölümlerini yazan adam bence yeni Who, yani New Who deniyor ya, yeni dönem Doctor Who'sunu Doctor Who yapan adamın geri dönüşü bence çok büyük bir olay. Çünkü o Doctor Who ruhunu kaybetmişti ya dizi. Gerçekten e, çok üzücüydü. Böyle polisiye ama hadi ben uzaylıyım ve benim zaman makinem var, böyle bir polisiyeye dönmüştü hikaye. Bu çok üzücüydü. Yani fragmandan bile anlayabiliyoruz ya, değil mi? Yani sanki iki bin beş iki bin altıya geri döndük ve bir Doctor Who bölümü bekliyormuşuz gibi hissiyat uyandırdı fragman bende. Sadece tabii ki de daha iyi grafikli, daha iyi görüntü kaliteli bir fragman, onu da söyleyeyim. O yüzden ben çok mutluyum. Yani ben Russell T. Davies'in altmışıncı yıl özel bölümlerinde güzel bir senaryo yazdığını düşünüyorum. O bize hem eskiyi anımsatacak hem sadece işte aa bu bir uzaylı, ben uzaylının foyasını meydana çıkarttım ee, ve artık tamam herkes rahatlayabilir değil. Tabii ki de bu Doctor Who'nun matematiğinde olan bir şey. Bir uzaylı vardır, aslında öyle değildir tarzında bir matematiği vardır Doctor Who'nun ama onun altında böyle duygularımıza, içimize işleyen bir hikayesi de vardır. Gerek aşk, gerek dostluk, gerek yalnızlık. Yani o temayı Russell T. Davies çok güzel işlemişti. Kendisi de büyük bir Doctor Who fanı olduğu için mi bilmiyorum ya da çok iyi bir senarist olduğu için mi bunu da bilmiyorum. Özellikle dokuzuncu Doktor ve onuncu Doktor zamanlarında onu böyle iliklerimize kadar yaşamıştık. Sanki o hissiyat yine geri dönecek. Yani sadece David Tennant'la bölümlerde değil, on beşinci Doktorumuzla gelecek olan bölümlerde de aynı hissiyatı alacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Sadece özel bölümler için değil, Sadece altmışıncı yıl şerefine olan bölümler için değil, gelecek Doctor Who sezonları için de çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ben de video boyunca Doctor Who, Doctor Who deyip durdum. Aslında ben günlük hayatta Doctor Who diyorum kısacası. Fakat şimdi Doctor Who dersem hemen yorumlarda gelirler doktor ne demek, yani Doctor Who ne demek falan derler. Gönül isterdi arkadaşlar müthiş bir İngiliz aksanım olsun ve Doctor Who falan diyebileyim. Ama bütün video bunu sürdüremezdim. Doctor Who dedim. O yüzden lütfen fanlar cringe yaşamaya bahane aramasınlar. Evet, dediğim gibi ne yazık ki on bir ay bekleyeceğiz. Kasım iki bin yirmi üçe kadar bekleyeceğiz ve bu bizim elimizdeki tek fragman olmayacak. Yeni fragman çıktığında da mutlaka incelemesini çekerim. Bölümler çıktığında incelemesini çekerim ve yeni sezonda da Doctor Who incelemeleri çekmek istiyorum. Hatta böyle Doctor Who'ya başlamak için bilmem kaç sebep tarzında bir video daha çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Doctor Who sevenler aşırı seviyor, sevmeyenler de hiç sevmiyor. Özellikle ilk bölümlerini izliyorlar ve bu ne dandik dizi deyip kapatıyorlar. O hani arkadaşlarınız var ya, sizin sürekli önermenize rağmen Doctor Who izlemeyen arkadaşlarınız. Onlara belki dizi hakkındaki ön yargılarını kırabilecek tarzda bir video hazırlamayı düşünüyorum. Neden Doctor Who çok başarılı bir dizi? Neden altmış sene sürdü ve sürmeye de devam edecek gibi görünüyor? Bununla ilgili bir video çekebilirim. Ama bu videoyu istiyorsanız e, yorumlarda bunu belirtirseniz ona göre çekerim yani. Ben de hemen buradan bir simsarlığımı yapayım, yorum kurtarayım birkaç <laughs> tane. Evet arkadaşlar, benim fragman hakkındaki yorumlarım, düşüncelerim bu kadar. Siz fragmanı beğendiniz mi? Benim fark etmediğim herhangi bir detay gözünüze çarptı mı? Çünkü ben biraz da heyecanla hemen izledim. Birkaç kez izledim, notlarımı aldım, bu videoyu çektim. Belki gözden kaçırdığım şeyler vardır, siz fark etmişsinizdir. Onları da yorumda belirtirsiniz. Ve çok ufak bir kanalız biliyorsunuz ki. Bana destek olmak için aboneliklerinizi lütfen ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı da benden esirgemeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Dın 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 dırın dın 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 dırın dın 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 dırın dın dın dırın. Mahvettim her şeyi.